Sonra diyorlar ki zenginler mutlu değil. Bak arkadaş, sipariş getirdiğim yere bak. Size sadece şimdi etrafı göstereceğim bak. Adamlar burayı yeni yapıyorlar. Buralar hizmetçilerin ve kalacakları adamların yerleri. Ya konuşamıyorum bile sinir stresten. Bakın adamların önündeki alana bakın. Arkadaş zengin olayım işte mutsuz olayım ya. Şuraya bak. Adamlar şuraya spor salonu kurmuşlar. Tenis şeyi kurmuşlar. Şu evde kalıyorlar. Yan taraflarında koca bir çocuk parkı var. Bakın buralar halka veya belediyeye ait bir yerler değil arkadaşlar. Bak adamların müştemilatına bak. Ben burada yaşarım lan. <laughs> Şuraya bak, şuraya saha kurmuşlar bak. Hala bak şurada da kardeşleri kalıyormuş. Girsem acaba küfür ederler mi? Çok enteresan. Bakın. Abo, şuranın güzelliğine bak. Sonra da diyorlar ki ak ya zenginlerde para var ama huzur yok. <laughs> Yok mu şuranın güzelliğine bak. Selamünaleyküm dayı, ne yapıyorsun, iyisin? <laughs> Kafayı yerdin. 10 numara mekanlar lan. Şuraya bak, yemin ediyorum. Siz söyleyin. Zenginlerde huzur yok. Bunu fakirler şey olsun <laughs> diye söylemişler. Bakar mısın ya? Ya ben burada her gün yürüyeyim, tamam mı? Evimde. Allah Allah, olaya bak. Ne güzel ya, yemin ediyorum ya. Sonra da diyorlar ki yok para var huzur yok. Lan paranın olduğu yerde nasıl huzur yok? Eğer sağlığın varsa tabii ki. Her şey bak. Sağlık varsa huzur var arkadaşım. Para yoksa da huzur var, para varsa da huzur var. Sağlığın yerinde olsun. Komşunun güzelliğine bak. Yani zenginlik böyle bir şey ha. Baksana yani tuhaf lan. Yani ne güzel yerler var ya. Allah Allah. Siz de Allah aşkına bir like abone atın, bir şey yapın ya. Yemin ediyorum ayıptır ya. Kardeş yakışmıyor ha.